Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Malumunuz olduğu üzere orman yangınları yine gündemimizde ve biz bu yangınlarla nasıl mücadele edeceğimize dair her yaz olduğu gibi bu yazda tartışmaları devam ediyoruz, tartışıyoruz. Önemli bir konuğum var. Y G Yangın Güvenlik Genel Müdürü Yalçın Günaydın. Yalçın Bey ile havadan müdahaleler daha nitelikli nasıl olabilir? Yangınlara nasıl müdahale edebiliriz? Bunları konuşacağız. Yalçın Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkür ederim konuk ettiğiniz için.
Şimdi biz her yaz, daha doğrusu daha yaz başlamadan açılış yapıyoruz orman yangınları ile. Bitene kadar da hem orman yangınlarını konuşuyoruz, hem işte uçak gelmedi, şu yetmedi, bu oldu falan diye.
Doğrudur.
Halbuki yangın başladıktan sonra dünyanın hiçbir yerinde bu yangınları söndürecek teknoloji yok.
Müdahale edemez. Aynen doğru.
Dolayısıyla odaklanacağımız yer belli. İlk önce tespit edeceğiz.
Aynen.
Yani ne kadar acil tespit edebiliyorsak ve ne kadar erken müdahale edebiliyorsak bu değerli.
O kadar. Doğru.
Bunun için neler yapmak gerekiyor? Bir uzmanla size soralım.
Estağfurullah. Öncelikle temelden başlamak lazım. O da şu. Biz e, örneğin Cumhuriyetimiz kurulalı yüz yıl oldu. yüz yıl içinde bir savaşa girmedik. Kıbrıs Savaşı'nı dışında.
Evet.
Her yıl savunma bütçemizi ayarlarız ve yenileriz bütün e, silahlarımızı, argümanlarımızı. E, burada da her yıl yaşadığımız bir savaş var aslında. Bir doğayla orman yangınlarında bir savaş var. Fakat buna baktığımız zaman e, sadece ülkemiz değil, dünyadaki tüm ülkeler için kast, e, kastediyorum.
Evet.
Yeterli bütçe ayrılmadığı için. E, yoksa e, sizin de demin söylediğiniz gibi havadan müdahalelerin ilk etapta tespiti. Bizim ülkemiz dahil birçok ülkede zaten havada insansız hava araçlarımız yirmi dört saat geziyor ve tespitler yapıyor. Burada bu insansız hava araçlarından aldığımız bilgi neticesinde nereden alev var, nereden bir ışık var, bunun da en yakın birime bildirilip ve hızla kara, hava her yerden hareket edilerek ilk her türlü yangında olduğu gibi burada da ilk müdahalenin erken olması gereken bir sistem.
Karadan oraya hareket etmesini istiyoruz. Evet.
Bunu yapamadığınız sürece doğada oksijen olduğundan bu yangını söndürme şansınız yok. Müdahalelerde doğru argümanlarla yapılması gerekiyor. Bunun için dünyada da bu iş çok başarılı yapılan bir işler değil. İşte Havada uçakla, helikopterle, suyla yapılıyor. Halbuki o su da atıldığı zaman milyon watt değerindeki ısının üzerinde zaten buharlaşıyor.
Buharlaşıyor.
Aşağı inmeden de gidebiliyor.
Evet.
Bizim de yıllar önce yapıp bir heyecanla e, yürüttüğümüz bazı projeler var. E, bunu Roketsan'la da ortak bir çalışma e, zeminine oturttuk aslında. Nedir? Bundan iki üç yıl önceki yangınlarda yine heyecanlanarak insanlar bize gelip ne yapabiliriz diyor. İşte bir yangın bombası geliştirelim yapıldı. Biz yangın kimyasalı ve yangın söndürme yapısı içerisinde biz olacaktık. İşin başında Roketsan olacaktı ve e, bombayı yapan, M K bombasını yapan firmalarımız var. Onlar da gövdelerini yapıp bu insansız hava araçları, yani Roketsan'ın, e, Aselsan'ın, işte e, Bayraktar'ın gezdiği hava e,
İnsan hava araçlarını donatacaktınız.
var. Donatacağız. Ne yapacak?
Yani hem ihbar yapacak hem de kendisi gidip müdahale edecek.
Aynen ihbarı yolluyor.
Evet.
İlk müdahaleye gidiyor. Hemen üzerindeki bombası ya da ne konmuşsa sonuç olarak onu direkt ilk müdahalede kullanıyor. Ve bu e, bir arge yapılarak, bir deneme yapılarak sonuca gidilmeli. Bunu dünyada deneyen yok. Bunun e, bu, bu proje hala askıda duruyor. Yani niye duruyor bilemiyoruz.
O zaman şunu söyleyebiliriz, yani havadan daha etkin müdahale yapma. Evet.
Yapılabilir tabii. Çünkü yangının çıktığı yere insanın ulaşma şansı çok zor. Yani dağ, taş, ne kadar yol açsanız da siz oraya ulaşmanız çok zor. Ama insansız hava aracı, teknolojimiz gelişti, dronlar, bunlar daha hızlı müdahale edebilir. Bunlarla çeşitli ya TÜBİTAK destekli ya da devletimizin vereceği olanaklarla yapacağımız mühendislik hizmetleriyle bu işler yapılabilir, yapılmaz değil ve bütün dünyaya bu konuda örnek olabiliriz.
Çünkü insan hava araçları, gerekse daha küçük boydaki dronlar konusunda Türkiye çok ileri bir seviyede.
Aynen. Kesinlikle. Burada bir zaman, bir arge, bir bütçe oluşturulduğu zaman yapılabilir. Şimdi biz yangın söndürme topu üretiyoruz.
Evet.
Dünyada bunu Çin, Tayland, bir de biz üretiyoruz. Bizimki uçaklarda ya da insansız hava araçlarında dronlardan havadan attığınız zaman otomatik elimizdeki bilgisayar ya da verilerle istediğimiz yükseklikte patlatarak yangına müdahale ettirebiliyoruz bunu.
Yani kontrolü de sizde, patlama kontrolü.
Biz de tabii içine yüklediğimiz çip ve yazılımlarla evet üzerine darbe sensörü koyarız, çarptığında patlar, alev değdiğinde patlar.
Hatta isterseniz çarptığında kendi patlar. Bu toplar şu an Nerelerde kullanıl- kullanılıyor? Nerelere ihraç ediyorsunuz?
Tabii ki, tabii ki biz bunu e, dünyanın dediğim gibi birçok ülkesine yapıyoruz. Amerika'ya satıyoruz, Fransa'ya satıyoruz, Avrupa'ya satıyoruz, Orta Doğu'ya satıyoruz ve yo, e, e, çoklu bir miktarda satıyoruz yani. Yani hmm. Türkiye'de satacağımız bin, üç bin, beş bin, on bin bizim için günlük üretimimiz demek aslında. Bu nedenle bu argümanları mesela nerede kullanıyorlar? Topa benzer e, büyük e, Big Bag torbalar düşünün böyle. Yani bir tonluk. Bunu kargo uçaklarıyla birbirine bağlıyorlar. Bunu birkaç ülke uyguluyor. Bıraktığı zaman e, kapaklar kendini ateşleyerek, açılarak, açılarak gidiyor.
Ha, sırayla böyle. Evet.
Bu da yapılabilir basit. Top değil, bu da yap- yani yapılabilecek birçok şey var aslında.
Füze var. Bu güdümlü füze nasıl bir şey?
Evet.
Diyelim ki insan savaşlarına koyulabilirse.
Şimdi güdümlü füzedeki başlığımızda patlayıcı yok. Bir güdüm var. Yani gideceği hedefe yönlendiriyor.
Evet.
Patladığı zaman dışarıya şarapnel değil, bahsettiğimiz argesini yapacağımız kuru kimyasal olabilir, köpük olabilir ya da daha çok geliştirebileceğimiz bir yangın ajanı olabilir. Bunu yayacak oraya. Yani diyelim ki patladığı zaman üç yüz ya da beş yüz metrekarelik bir alandaki alevi yok ettiği zaman zaten alevi gördü, yakaladı.
Başlangıçta yakaladıysanız zaten bitti demektir.
Aynen. Bu, e, burada e, önemli olan e, bunu yönetebilecek bir ekibin kurulup yapılması.
Şimdi bir de dikkat ederseniz küçük köylerde, mahalli birimlerde diyelim, yerleşim yerlerinde işte kaynak yapıyordu. Orman yangınına sebep oldu.
Yangın çıktı, sıçradı.
Ya kaynak yapıyor tamam. Yangında çıktı. Orada oraya müdahale edecek bir sistem yok. Bir kasabada, köyde. Burada da bir eksiklik söz konusu değil mi?
Şimdi elimizde öyle e, Türkiye'de de üreticileri var. En az iki tane bildiğim kadar üretici var. Dünyada da var birçok yerde. Böyle ne diyelim e, bir metreye bir metre kadar küçük, kendiliğinden yürüyebilen e, yangın söndürme araçları var. Yani bu araçlar yine deminki dediğim gibi e, e, mikronize ediyor suyu ya da köpüğü. Yüzlerce metre ileriye atan tabancalarıyla kullanılabilen, herkesin hiçbir eğitim almadan, basınçlı bir itici gücü olmayan kullanabileceği araçlar var.
Kullanabilecek.
Bu araçlardan her köyde muhakkak bir iki tane olması lazım. Dağ başındaki karda, kışta turizm yapan otellerde olması gerekiyor. Ki bir yerde çıktığı zaman itfaiye ya da yetkili gelene kadar bunlar topyekun müdahale edebilsinler.
Peki elektrik hatları, trafolar veyahut da böyle yangın riski taşıyan yerler, mahaller. Bunlar trafolar olabilir.
Var.
İşte iletişim için baz istasyonlarında benzer sıkıntılar var.
Evet, evet.
Çünkü onların içinde de elektrik kesildiğinde devreye girecek yakıt sistemi var.
Kesinlikle.
Buralar için nasıl tedbirler, önlemler alınıyor?
Bizim ürünümüz işte tam buralar için. Yani aerosol gazlı yangın söndürme sistemi diye bir ürün, sistem üretiyoruz biz. Bu trafolarda, elektrik odalarında, panoların içlerine daha önceden koyuyorsunuz. Yangın çıktığı zaman otomatik çalışarak bu büyümeden yangını orada söndüren sistemler üretiyoruz biz. Ve bunu <clears throat> demin söylediğiniz gibi telekomdaki baz istasyonlarına koyuyoruz. Birçok telekomda. İşte trafolara, elektrik panolarının içlerine, e, her yere konabilecek, sadece şartımız neredeyse yüzde altmış, yüzde yetmiş kapalı olması gerekiyor.
Bu trafolara da konabilir. Konabilir. Evet.
Hani yüzde yüz açık bir direğin başındaki trafoya müdahale edemezsiniz. Ya da tamamen açık dört tarafı müdahale edemezsiniz. Yani demin söylediğiniz baz istasyonları, elektrik odaları, panolar, yer altında giden, bunların hepsi kapalı.
Bunlar kapalı tabii. Evet. Evet.
Bunların hepsi söndürülebilir ki yapıyoruz ve mücadele ediyoruz.
Peki uçakta yangın çıkarsa binlerce metre yukarıda ne yapmak gerekir?
<laughs> Vallahi evet.
Veya nasıl tedbir alınıyor? Sizin önlemleriniz nedir?
Biz yani burada en büyük sorun lityum pil meseleleri. Yani bugün e, çağ değiştikçe insan skuterını, telefon var.
Evet. İşte herkeste telefon var.
Telefonlar genellikle kolay kolay tutuşmuyor.
Veyahut da bilgisayarlar,
Bilgisayar ya da başka bir şeylerle.
elektronik oyunlar veyahut da diğer cihazlar
Aynen. Evet. Şimdi şöyle yapıyorlar. Bildiğimiz kadarıyla havalimanı uçakların içerisinde lityum iyon pil ya da başka yanıcı maddeleri e, bertaraf edecek torbalar var. Yani o bilgisayarı alıp o torbanın içine atıp kapatıyorlar.
içine koyuyor. Evet.
Orada oksijeni kesip ve ısıyı dışarıya yaymayacak torbalar var.
Çünkü dışarıdan müdahale söndürme imkanı yok.
Mümkün değil. Bu var. Bir de
Normal bir yangın, ateş falan çıkarsa,
halon alternatifi dediğimiz bazı e, basınçlı tüpler var.
evet.
Neden halon alternatifi diyor? Halon zararlı bir gaz. Çevreye, insana, ozona.
Evet.
Bu nedenle halon ve türevleri yasaklandı dünyada. Bunun yerine alternatif olacak gazlı söndürme sistemleri dünyada geliştirildi. İşte bir tanesi de biziz. Yani aerosol söndürme.
Dolayısıyla yukarıda uçakta böyle bir şey kullanıldığı zaman etrafa zararı olmuyor.
Evet, derhal, derhal söndürülebileceğiniz ürünler üretiyoruz biz. Burada da uçaklarda da bu bahsettiğim sistem kullanılıyor. Yani halon alternatifi tüpleri. Buradaki tek tehlike de onlar basınçlı kap işte. Yani herhangi bir sert düşmeyle, birinin bagajını vurmasıyla, onun ağzındaki nozülün açılıp patlamasıyla da bir tehlike. Ya da bir yeri delip de geçebilir yani.
Evet.
Bu nedenle bunu da yine yadsımıyorum.
Hı hı.
Uçak üreticileri bu konuları da bilmiyor. Yani, yani bilinen alışılanı gidiyorlar. Yani yeni bir şey koyayım diyen bir şey yok.
Mesela Türk Hava Yolları veyahut da herhangi bir hava yolu Kafasına göre de uçağa böyle bir sistem koyamıyor.
Koyamaz, koyamaz.
Çünkü gidip Airbus'tan, Boeing'den, yani daha doğrusu lisanslı bir ürün bulması lazım.
Şöyle diyelim. Size şöyle bir otobüsten örnek vereyim. Bir otobüs, e, malum belediye otobüslerimiz, işte yolcu otobüslerimiz yanıyor.
Evet.
Yine yazın işte yakıttan, ondan bundan. A, araca tip onayı almak için üretici U N C R yüz yedi dediğimiz bir e, belge almak zorunda. Regülasyon, yani Birleşmiş Milletler Regülasyonu'nun yayınladığı bu regülasyon belgesini alan firma ancak o otobüse o ürünü koyabilir. E, bunlarla ilgili testler yapılıyor. Bunun gibi e, hava yollarındaki Airbus ya da üreticilerin e, tip onayı ya da zorunlulukları nedir bilmiyoruz. Çünkü bizim bir
Burada daha kritik. Mesela bu uçakları, şey bu uç, koltukları bile koyabilmek için T H Y ciddi testlerden geçirdi, uğraşıyor.
testler geçiyor. Aynı.
Sertifika almak biraz daha havacılıkta karaya, demir yoluna göre zor.
Kesinlikle. İşte şeye bak, şeye bakıyorsunuz burada. Yani ben bir ürünü günde yüzlerce, binlerce satabiliyorsam kaç tane T Y'de uçak var ya da dünyada kaç tane uçak var?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Birazcık da bu şeye bağlı, arz ve talebe bağlı bir şey. Çünkü o cihazdan üretmişler, kullanıyorlar. Başarılı ki o, o isteniyor yani.
Devam ediyor. Evet.
Ondan sonra yani bunun gibi alternatif noktalarda biz nasıl otobüslere veriyorsak mesela şeylere verebiliriz. E, o havalimanı içindeki araçlara verebiliriz. Yani işte bagaj taşıyor, yolcu taşıyor. E, bu, bu araçlara verilebilir bizim ürünlerimiz. Onlarda yok mesela.
Yalçın Bey, katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Yerli bir firma olarak bizi ağırladınız. Biz teşekkür ederiz.